Merhaba çocuklar. Bugün matematik dersinde karşınızdayız. Bütün, yarım ve çeyrek konularını işleyeceğiz. Evet, bu kavramları daha önceden duymuş olabiliriz. Ama bugün işleyeceğimiz şey bunların matematiksel karşılığı. Evet çocuklar, bu dersimizi işlerken en önemli şey somutlaştırmak. Gerçek hayatta gördüğümüz, günlük hayatta gördüğümüz nesneler mesela nedir? Pastadır, börektir, elmadır ve portakal gibi varlıkları bununla karşılığında ne demek? Bir bütünün ne olduğu, bir yarımın, bir çeyreğin ne olduğu hakkında bir düşünce e, gerçekleştireceğiz. Evet, bunu gelin bunu bir hikayeyle dinleyelim. Annem bana bugün koskocaman bir pasta yaptı. Bir bütün pasta yaptı. En sevdiğim pastaydı. Bunu görünce çok mutlu oldum. Hemen anneme teşekkür ettim. Teşekkür ettim de şimdi bunu yemeye geldi sıra. Şimdi pastaya baktım, kendime baktım. Bu pasta bana çok büyük geldi. Bir bütün pasta, bir tam pasta. Evet, böyle düşünürken birden kapı çaldı. Hemen koşarak kapıya gittim. Kapının deliğinden baktım ki en sevdiğim arkadaşım Kadir gelmiş. Çok sevindim. Hem Kadir'in geldiğine hem de pastamı bir arka- arkadaşımla paylaşacağıma çok sevindim. Evet, içeriye Kadir'i davet ettim. İçeri davet ettim. Kadir masaya geldi ve pastayı görünce o da mutlu oldu. Evet, burada Kadir'le pastamı paylaşacaktım. Bakın, paylaşacaktım. Paylaşırken Kadir'e ucundan, kıyısından veya köşesinden değil. O da benim kadar yiyecekti. Eşit oranda yiyecekti. Yarısını yiyecekti. O yüzden ben de tam eşit olsun, kardeş payı dediğimiz yarısını Kadir için ayırdım. Evet, bir yarım pastam oldu. Kadir de mutlu oldu. Ben de mutlu oldum. Evet, Kadir bir pastaya baktı, bir kendisine baktı. Çok fazla dedi. O zaman böyle düşünürken zilimiz bir daha çaldı. Hemen kapıya koştum. Delikten baktım ki sev- diğer sevdiğim arkadaşlarım da gelmiş. Kim? Onlar Mehmet ile Mahmut. Evet, onları da içeriye davet ettim. Şimdi iki yarım pastamız vardı. Bunlar bize fazlaydı. Dört kişi olduk. Bu yarım pastaları tam eşit olarak biz paylaşmıştık Kadir'le ama fazla olduğu için diğer arkadaşlarımızla paylaşacaktık. Ne yapıyoruz şimdi? Onlar için de tam ortasından eşit bir miktarda bölüyoruz. Evet, bakın bir bütün pasta oldu.
Bir bütün pasta iki yarım eşit miktarda iki yarım oldu. Peki burada kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört. dört ne oldu? dört çeyrek pastam oldu. Evet, Mehmet ile Mahmut da çok sevindi. Kadir de çok sevindi. Çünkü yiyebileceğimiz kadar pastamız karşımızdaydı. Evet, bir çeyrek, bir çeyrek. Şu anda pastamız tam yiyebileceğimiz büyüklükte oldu. Hep beraber pastamızı doya doya yedik. Evet çocuklar, bütün, yarım ve çeyrek. Bir bütünden iki yarım pastamız oldu. Daha sonra dört çeyrek pastamız oldu. Evet çocuklar, bu konumuzu daha iyi anlaşılması için bir elma örneğimiz var. Elmamızı paylaşacağız. Kardeşimizle paylaşabiliriz. Evet. Bunu buradan mı bölsem? Buradan mı bölsem? Yoksa tam ortadan ikiye mi bölsem? Göz kararı dediğimiz. Evet. Dersimizden sonra bir meyve yiyelim. Şöyle. Hop. Evet çocuklar. Bakın. Bir bütün elma paylaştı. İki yarım elma. Evet çocuklar. Bu iki yarım elma da bölünebilir mi daha? Evet. Göz kararı düşündüğümüz büyüklükte bölmeye çalışıyoruz. Evet. Bakın çocuklar. İki yarım. Bunu da böldük. Evet. Bakın. Bir, iki, üç, dört parça elmamız oldu. Dört çeyrek elmamız oldu. Peki bu dört çeyrek elmayı birleştiğimizde kaç elmamız olur? Evet çocuklar, bakın. Bir bütün elma, dört çeyrek elma. Yarım, çeyrek. Evet, dersimizden sonra bu elmalarımızı güzelce yiyebiliriz. Evet çocuklar, konularımıza devam edelim. Şimdi bu konuları daha iyi anlaşılması için örneklerimizi de alalım. Evet, gördüğümüz gibi bir simitimiz var. Simitimin şöyle şu parçasını versem yarım olur mu?
Hayır. Ne demiştik? Yarım tam ortasından ikiye bölmek. Adalet anlamında. Evet. Daha önceden ben belirlemiştim. Simidimi ikiye ayırdım. Evet. Kaç yarım simit oldu? İki yarım simit. Evet. Burada bir karşımızda karemiz var. Kareyi yarısına ayırma, çeyreğine ayırmamız istendiği zaman ayırdım. Peki bu örneğimiz doğru mu? Bakalım. bir, iki, üç, dört. dört parça doğru ama neydi? Eşit olacaktı. O yüzden bu örneğimiz de olumsuz örneğimiz. Ne yapıyoruz karemizi? Düzgünce ayırıyoruz. Evet, bir bütün kare vardı. Bu kareyi tam ortadan ikiye ayırdığımda iki yarım kare oldu. Daha da ortadan ikiye ayırdığımda dört eş büyüklükte parçam oldu. bir, iki, üç ve dört. dört parça. Evet, biz buna ne diyoruz? dört çeyrek diyoruz. Evet çocuklar, bu örneğimizin daha da iyi anlaşılması için devam ettiriyoruz. Evet, elimizde bir tane simitimiz var. Peki bu simitten kaç yarım parça oluşturabiliriz? Hemen ne yapıyoruz? Bir simit görselini çiziyoruz. Ortadan ikiye ayırdım. Kaç yarım parça oldu? Bir yarım parça, iki yarım parça. Evet. Tekrar simit örneğinden. Yine bir simit var olsun elimizde. Evet. Bu sefer bizden bu simidi ne yapmamızı istiyor? Çeyreğe bölmemiz. Çeyrek kaça bölmekti? Dört parçaya bölmekti. Bir bölelim. Evet, böldük. Peki kaç çeyrek parça oldu? bir, iki, üç, dört. Bir simit kaç çeyrek parçadan oluşuyormuş? dört çeyrek parçadan oluşuyormuş. Evet çocuklar, konumuzu daha da ilerletiyoruz. Şimdi elimizde bir portakal değil, iki portakal olmasını sağlayalım.
Şöyle yuvarlak çizelim. Evet, ikinci yuvarlağımız tam olmadı ama çocuklar idare edin. Evet, bir portakal, iki portakal. Benden ne yapmamı istiyor? Yarısını bölmem, yarıya bölmem istiyor. Yarıya neydi? İkiye bölmekti. Evet. Her iki portakalımı da ikiye bölüyorum. Kaç parça oldu? Bir, iki, üç, dört. İki portakal, dört yarım portakal edermiş. Evet. Tekrar devam edelim. Bu sefer de iki portakalımız olsun. Aynı sayılar üzerine gidiyorum ki konunun daha iyi anlaşılması için. Evet, tekrar iki portakal çiziyorum. Bu sefer portakalım büyük oldu. Evet. Bu portakalı bizden ne yapmamızı istiyor? Çeyrek parçalara dönüştürmemizi istiyor. Hemen dönüştürelim. Böyle çeyrek oluyor muydu? Hayır. Bir defa daha eşit bölmem gerekiyordu. Evet. Bu birinci portakalımızı böldük. İkinci portakalımızı da bölüyoruz. Evet. Sayalım bakalım. Kaç çeyrek parçamız olmuş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. O zaman tekrar alalım. İki portakallığımız sekiz çeyrek portakal yaparmış. Evet, siz bunu dörder dörderli de sayabilirsiniz. Artık siz de dörder dörder saymayı öğrenmiş olmanız lazım. dört, sekiz. dört, dört daha sekiz yapar diye şeklinde de söyleyebilirsiniz. Evet. Şimdi de ne yapalım? Yarım elmalardan yola çıkalım. Evet çocuklar, bir yarım elma, bir yarım elma daha alıyorum. Evet. Neydi? Bir, iki yarım elmamız var. Bu elmalarımı birleştirirsem kaç bütün elma yapar? Bir bütün elma yapar çocuklar. Evet. Bu sefer bölmüyoruz. Bu sefer parçaları birleştiriyoruz. Bir yarım elma, iki yarım elma birleştirdiğim zaman bir bütün elma yapıyor. Evet. Bu sefer de dört parça elmamız olsun. Dört parça elmamız olsun. Şunu şöyle şekilde yapalım.
Görsel parçaları biraz aynı olmayabilir çocuklar. Evet, elmanın burada şekli. Evet, bir bakalım. Bir çeyrek elma, iki çeyrek elma, üç çeyrek elma, dört çeyrek elma. Evet, şunları birleştirince bir yarım oluşturuyordu. Bunları da birleştirince bir yarım oluşturuyor. Evet, az önceki örnekte yaptığımız gibi iki yarım elma da birleşince bir bütün, bir tam elma yapıyordu. Evet, dört çeyrek elmadan ne yapıyormuş? Bir bütün elma yapıyor. Evet çocuklar, bu konuları siz de evinizde çeşitli e, meyvelerle deneyebilirsiniz. Ekmek üzerinde deneyebilirsiniz. Meyve üzerinde deneyebilirsiniz. Evet, az önceki kestiğimiz elmaları afiyetle şimdi yiyebilirsiniz. İyi dersler. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.